Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, marş dinamosunun sökümü şöyle göstereyim. Aradan somunları görüyor musunuz bilmiyorum. Tam şöyle parmağımın ucuyla göstereyim. on üç lokma somunla sökebiliyorsunuz. üç tane var. bir, altında iki, bidon altında üç. Artı kablo bağlantımız kırmızısı. Onun yanındaki ek kablosu. Akünün kutup başının eksi ve artıyı çıkartıyorsunuz. Ondan sonra marş dinamosunu söküyorsunuz. Ee, bunu da diğer videoya ek yapacağız. Söktükten sonra diğer temizlediğimiz gibi temizliyorsunuz. Arabamızın marşına basalım. Nasıl olmuş? İşi becerebilmiş miyiz? Bakalım. Bismillah. Kontağımızı açıyoruz. Gördüğümüz gibi çalışıyor. Benim e, bir dengesizlik var, nedir bilmiyorum, çözemedim. Akü bazen böyle güçlü, bazen güçsüz basıyor. Gördüğünüz gibi marş dinamomuzun temizliği tamam. Ustalara vereceğimiz yüz lira cebimizde. Sizlerin de kolayca yapabileceği bir işlem. Umarım herkes için faydalı video olur. Saygılar.